Yeah, I see, and it's very difficult for me.
Evet, gördüm. Çok zordu benim için de bu görüntüleri izlemek.
Birçok ünlü ismin stüdyodan katıldığı İnsanlık Ölmedi programına Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da telefonla bağlandı.
Teşekkür ediyorum ve Ramazan-ı Şerifinizi tekrar tebrik ediyorum. İnşallah Türkiye'nin sesi ne kadar güçlü çıkarsa, yardım eli ne kadar güçlü olursa inanıyorum ki insanlık ve tarih bizi o kadar hayırla yad edecektir. Bildiğiniz gibi şu anda sizler Samanyolu Haber olarak böyle bir çalışmayı başlattınız. Dün akşam yine farklı bir haber kanalı böyle bir çalışmayı başlattı. Diğer tarafta Sabah gazetesinin biliyorsunuz devam eden bir kampanyası var. Bütün bu kampanyalarla birlikte artık Somali'ye Türkiye'nin yardım eli uzanmaya başladı.
Konuşmasına yardım programını hazırlayan Samanyolu Yayın Grubuna teşekkür ederek başladı Başbakan.
Ve Dışişleri Bakanları olarak bizzat kendim de bu toplantıya katılacağım.
Sonra halka teşekkür etti, zor durumdaki insanlara yardımların devam edeceğini söyledi.
Ayın 17'sinde İslam Teşkilatı Örgütü'nü İstanbul'da topluyoruz ve Somali Cumhurbaşkanı'nı da davet ettik. Buradaki toplantının arkasından da ben yine Dışişleri Bakanımla birlikte eşlerimizi de yanımıza almak suretiyle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız ve bunun yanında Kadın Kolları Başkanımı yanıma almak suretiyle bazı iş kadınlarımızı da yanımıza almak suretiyle biz de Somali'ye gideceğiz,
Programın sunucusu Gezegen Mehmet Başbakan'a kampanyaya yönelik bazı eleştirileri hatırlattı. Bir kesim "Türkiye'de aç varken niye Somali'ye yardım topluyoruz diye sordu dedi.
ulaştıracağız. Tabii hepsinden öte şu anda devlet olarak da o görüntüleri izledik.
Erdoğan cevap verdi.
Hamdolsun bizim ülkemizde henüz böyle görüntüler asla olmadı ve olmayacak. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bakınız, Türkiye'de bugün artık şartlar çok değişti. Bugün yoksul diye söylenenler, açlık içerisinde kıvranıyor diyenlerin hamdolsun 2 dolara geldi bugün artık seviyesi. Günlük olarak söylüyorum. Ve ayda 60 doları yakaladı. Ama oradaki insanlar bir tas çorbayı bulamıyor. Biz şu anda bir tas çorbayı paylaşmanın beklentisi içerisinde olan insanlara koşuyoruz. Onlara elimizi uzatıyoruz. Her zaman bu bakışı sergileyenler ne yazık ki olumlu olarak atılan her adımın karşısında olmuşlardır. Onlara şunu söyleyin. Kaç tane fakir evi gidip ziyaret ettin? Kaç tane fakirle oturup aynı sofrada ekmeği paylaştın diye onlara onu söyleyin.
Somali Cumhurbaşkanı Şeyh Şerif Ahmet de canlı yayınla katıldı programa. Kendilerini bu zor günlerde yalnız bırakmayan Türkiye'yi ömür boyu unutmayacağız dedi.
Her zaman ve gördüğümüz kadarıyla İstediğimiz zaman, yardım ihtiyaç olduğumuz zaman ilk gelen bize Türklerdir ve onlara her zaman yanımızdadır ve teşekkür ediyoruz tekrar ve tekrar ve Türkiye halkına ve devletine bize yardımcı olduğu için unutmayacağız hayatımızda ve teşekkür ediyoruz Somali devlet adına.